Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Yunus suresi dördüncü ayeti kerimeye geldik. Mevlamız Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Estaizu billah. İleyhi merci'ukum cemi'a. Hepiniz ona döneceksiniz ya da hepiniz ona döndürüleceksiniz. Nasıl? Va'dallahi hakka. Allah'tan bir söz olarak, kesin bir söz olarak. Ee, mesela başka bir ayet-i kerimede estaizu billah. Ela inne va'dallahi hakka. Muhakkak ki Allah'ın sözü haktır. İşte yine başka bir ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu sözünden dönmez, caymaz. Şimdi burada muhakkak ki hepiniz Allah'a döndürüleceksiniz, döneceksiniz. Bu şu manadadır. Yani hepiniz öleceksiniz yani. Eğer herkes Allah'a dönecekse peki bu nasıl olacak? Bu tabii ki bu yolculuk ölümle başlıyor. Mevlamız öyle buyuruyor. Yani hepiniz öleceksiniz ve bu ölüm Allah'ın size olan kesin bir sözüdür. Herkes, her doğan ölecek. İşte şöyle anlatılır. Zamanın birinde Fatih Camii'nin bahçesinde bir tane Mecnun çıkmış. Orada böyle biraz yüksek duvarlar var. O duvarların birinin üstüne çıkmış. Demiş ki toplanın, toplanın demiş. Ölümün çaresini buldum. Allah alem bu ayet-i kerimeden ilham aldı o da. O Mecnun. E, toplanın demiş, ölümün çaresini buldum. Millet toplanmışlar, Allah Allah ne diyor bu? Yani adam belli Mecnun da en azından demişler bir kulak verelim, ne diyecek acaba? He demişler, toplandık, hadi söyle bakalım. Nedir ölümün çaresi? Ölümün çaresi hiç doğmamaktır demiş. Madem ki doğdunuz o zaman hepiniz öleceksiniz. He, gerçek olan nedir? Mevlamız ne buyuruyor? Öleceksiniz. O zaman demek ki müminin hazırlanması lazım. Şimdi kıymetliler, biz şuna iman ettik. Ölüm anında iki tane gerçek var. İnsan ya imanlı ölür ya imansız ölür. Ya imanlı ya imansız. Şimdi bakın üçüncü şık yok. Yani o zaman şöyle düşünelim. Birisi eğer ölüm anında, yani son nefesinde imanlı ölemezse bu ne demek? O zaman imansız öldü.
Rabbim muhafaza etsin cümlemizi. O zaman şöyle bir oturup düşündüğümüz zaman demek ki bir müminin şu dünyadaki bütün gayreti son nefesini imanlı olarak vermek olması lazım. Bütün gayretimiz bu. Çünkü ikinci bir şık, Allah göstermesin imanlı ölemezse bir insan o zaman imansız ölüyor. Ortası yok ki. Mevlamız Celle Celaluhu bu aşkı cümlemize nasip eylesin. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinden rivayet edilen bir söz var. Ona nispet ediliyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife buyuruyor ki, Allah hepsinden razı olsun. Bir kimse eğer acaba imansız ölür müyüm? Yani son nefeste imanla ölebilir miyim? Bir kimsenin diyor böyle bir derdi yoksa Allah korusun diyor onun son nefeste imansız olarak ölmesinden korkulur. Demek ki bir Müslümanda bu tasa olması lazım. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh öyle dillendiriyor. Yani bir kimsede böyle bir tasa yoksa acaba son nefesimde imanla ölebilir miyim? Son nefesinde kelime-i şehadet getirebilir miyim? Bir kimsede diyor böyle bir tasa yoksa o kimsenin imansız ölmesinden korkulur. Çünkü adamda dert yok. Yani böyle bir dert yok yani adamda. İşte o yüzden zaten biz Perşembe akşamları yaptığımız duada bunu dillendiriyoruz. Hani Allah'ım son nefeste kelime-i şehadet bize nasip eyle diye, e, son nefesimizi kelime-i şehadet söyleye söyleye vermeyi nasip eyle diye. Ama bir de kıymetliler mesela ani ölümler oluyor. Ani ölümler. İşte mesela bir trafik kazası. Adam bir anda mesela araba patlıyor, adam ölüyor. Rabbim göstermesin tabii böyle acı ölümler. Ama muhterem Müslümanlar o zaman dilimizden Allah'ın zikrini düşürmemek lazım. Yani kelime-i şehadet biraz uzunca değil mi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yani adamın son nefeste bunu söyleyecek vakti olmayabilir. Peki o zaman ne olsun? La ilahe illallah olsun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah olsun. E bu da uzun oldu şimdi. O zaman muhterem Müslümanlar Allahu Ekber bile yeter. Yani adam son nefeste Allahu Ekber dedi, ruhunu teslim etti. Tamam. O zaten niyeti belli. Değil mi? Subhanallah dedi, ruhunu teslim etti. Elhamdülillah dedi, ruhunu teslim etti. He, o inşallah kıymetliler imanla göçmüştür yani. Son nefesini vermiştir. Çünkü Allah'ın adını ana ana son nefesini vermiş oluyor. O zaman şöyle oluyor yani ee, bu kısa zikirler işte Allahu Ekber, Allahu Ekber ya da işte Subhanallah, Elhamdülillah, işte e, La ilahe illallah, bunları da çok böyle dilimizden düşürmeyelim. Hani Efendimiz buyuruyor ya sallallahu aleyhi ve sellem, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Bir abimiz anlatmıştı. Yıllar önce bir otobüs kazası geçirmişler. Otobüs şarampole, uç, şarampole uçmuş.
Şöyle anlatıyor kendisi. Ben diyor şok oldum diyor. Yani o böyle zıplıyoruz diyor yani. Şarampole böyle uçmuşlar. E, böyle aşağı doğru gidiyormuş otobüs. İşte bir ağaca çarpıyor diyor, bir kayaya çarpıyor diyor, zıplıyoruz böyle. Herkes bağırıyor, Allah'ım vesaire. Yanında da böyle yine muhterem, mütedeyyin bir arkadaşı varmış. O da şöyle bağırıyormuş. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tabii yaralananlar olmuş vesaire. Hani, hani bir ağaca çarpmış durmuş. He, bakın demek ki insan son nefeste, yani son anda dilinde ne varsa onu söylüyor. İşte o konuşmasında o abi diyor ona, yahu ben diyor fark ettim sen hep Allahu Ekber, Allahu Ekber diyordun. Diyor ki ben hep Allahu Ekber söylerim diyor. Dilimden düşürmem, giderken gelirken, zikrimde, virdimde, işimde hep Allahu Ekber, Allahu Ekber. E şimdi bilinç altında Allahu Ekber olunca bakın insan öyle bir şoka girdiği zaman bu sefer bilincin üstüne de ne çıkıyor? Bilince ne çıkıyor? Yine o söz çıkıyor. Mevlamız işte cümlemize son nefeste hüsnü şehadet nasip eylesin inşallah. Amin. Şimdi kıymetler şöyle buyuruyor Mevlamız. İnnehu İnnehu yebde'ul halqa thumme yu'iduhu liyecziyellezine amenu ve amilu's salihati bil kıst. O Allah ki daha önce yoktan var etmişti. Amenna ve saddakna, yani işte şöyle bir yetmiş yıl, seksen yıl öncesine gittiğimiz zaman veya yüz yıl öncesine gittiğimiz zaman hiçbirimiz yoktuk. Tabi daha da öncesine gittiğimiz zaman e, Adem Aleyhisselam da yoktu. Değil mi? Allah Celle Celaluhu yoktan var etti. Allah Celle Celaluhu ثُمَّ يُعِيدُهُ لِيَجْزِيَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ بِالْقِسْطِ. Allah Celle Celaluhu iman edip salih amel işleyenlerin mükafatını vermek için o yaratma işini yeniden yapacak diyor. Yani yeniden yaratacak sizleri. Nasıl yeniden yaratacak? İşte insan öldüğü zaman. Değil mi? İnsan öldü. Tabii bizde yok olma yok. Yani e, dini mübini İslam'da yok olma diye bir kavram yok. Ama şimdi e, dünya üzerinden en azından yaşantı olarak insan ne oldu şimdi? E, vefat etti, toprağın altına girdi. Neyi bekliyor artık? E, kıyametin kopmasını bekliyor. İşte kıyametin kopması ile beraber ehl-i sünnet şöyle söylüyor. İnsanlar bedenleriyle beraber yeniden dirilecekler. Bedenleriyle beraber yeniden dirilecekler. Çünkü cehennemde azap olunan neresi olacak? Cehennemde azap olunan insanların derileri olacak.
İnsanların derileri, vücutları azap olacak insanların. O yüzden efendim
Dirilme kaç yaşında olacak hocam? Dirilme kaç yaşında olacak?
insan kaç yaşında mı? Yani genel onu bilmiyorum. Önce ama cennet,
Genelde otuz, şöyle duydum ben çocukluğumdan beri, otuz beş yaşında dünyaya gelecekmişim.
yani kıyamet gününde dirilmesi.
Öldükten sonra. Kıyamet. Evet.
Şimdi bütün insanları bilmiyorum da e, ama cennete gireceklere o söyleniyor. Yani e, işte en dinç yaşında, otuzlu yaşlarda, otuz küsur yaşlarda diye cennete girecekleri. Çünkü o yaş tam dinç yaşı, hani nimetlerden tam istifade edebileceği bir yaş. Gücünün kuvvetinin tam yerinde olduğu yaş. Ama e, cehennemliklerin durumu nasıl olacak? Onlar kaç yaşında dirilecekler? Onlara tam bir şey diyemiyorum. İşte kıymetli, kıymetli müminler, Allah Celle Celaluhu insanların hesabını sormak için ve iman edip salih amel işleyenlerin hakkını birebir, bilkis ne demek? Adaletle. Yani adaletle onların mükafatlarını Allah vermesi için insanları yeniden diriltecek. Yeniden yaratacak. Mesela kıymetli müminler, Yasin suresinin son sayfasına gidelim. Orada işte Ebu Cehil Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın yanına geldi. Dedi ki şu çürümüş kemikleri kim diriltecek? Mevla öyle buyuruyor. Yani haddini aştı diyor. Kendini çok bir şey zannediyor da bize diyor misal getiriyor. Ve zarabe lena meselen diye. Ee, ve nesiye halka. Kendi yaratılışını unuttu da, ilk yaratılışını unuttu da diyor bize misal getiriyor. İşte yerden böyle bir kemik almış Ebu Cehil. Efendimizin karşısına dikilmiş. Ondan sonra güçlü kuvvetli adam zaten. Kemiği şöyle bir sıkmış. Tabii kemik tuzla buz olmuş. Yani eski kemik. Ondan sonra Efendimiz'e diyor ki bunları diyor kim diriltecek? Bak toz oldu diyor. Bunları mı diriltecek? Mevla da buyuruyor ki sizi ilk yaratan ya da onu ilk yaratan kimse o diriltecek. Şimdi Mevla burada bir mesaj veriyor. Diyor ki yani hiç yoktan yaratmak mı daha zor, yoksa var olan bir şeyi mi yaratmak daha zor? Ortaya tabii ki hiç yoktan yaratmak daha zor. Tabii Allah'a zor diye bir şey yok. Da hani Allah Celle Celaluhu akıllara yatırmak için böyle söylüyor. Sizi ilk yaratan, hiç yoktunuz. Adem Aleyhisselam da yoktu. Hiç yoktunuz. Hiç yokken sizi yaratan Allah işte onları yeniden diriltecek. Diriltecek de ne olacak? İşte kıymetliler iman edip salih amel işleyenlere mükafatları adaletle verilecek. Zerre kadar kimseye haksızlık yapılmayacak. Herkesin hakkı kendisine verilecek. Mevlamız Celle Celaluhu inşallah hazırlanmayı nasip eylesin. Kıymetliler, yani mesela yine e, Abese suresine gidiyoruz. Abese aslında orada Mevlamız kafirlerden bahsediyor. Diyor ki o kafirlerin yüzü diyor kapkaradır. Neden? Utançlarından.
Yapmadıklarından, çalışmadıklarından, vazifelerini tam yapmadıklarından dolayı şimdi Allah'ın huzuruna dikildiler. Bir tarafta cennet, bir tarafta cehennem, hesaba çekiliyorlar. Şu an perişan haldeler. O utançlarından dolayı yüzleri yerde ve kapkara kesilmiş. Diyor ki Mevlamız sanki diyor böyle yüzlerine toz serpmişsin. Yüzleri öyle. Ama bir de müminler var. O müminlerin de yüzleri para, böyle pasparlak, parıldıyor. Allah Celle Celaluhu öyle işte yüzü parlak olan, vazifelerini tam yapan kullarından eylesin bizleri inşallah. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى.